Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere FUPS kart ile Kuveyt Türk A T M'lerinden para nasıl çekilir onu göstermeye, anlatmaya çalışacağım. Öncelikle kartımızı takıyoruz. Dil tercihimizi yapıyoruz. İleri diyoruz. Şifremizi giriyoruz. Ve giriş tuşuna basıyoruz. Para çekme butonuna tıklıyoruz. Buradan çekmek istediğimiz miktarı yazıyoruz ve giriş tuşuna basıyoruz. Ben on T L çekmek istiyorum. Ve giriş diyorum. on T L ödeyemiyormuş banka. elli veya yirmi veya diğer kartlarını yazabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.